Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Workbook and Testbook kitabımızdan altıncı ünitede kaldığımız yerden devam ediyoruz. dördüncü etkinliğimizi yapmaya çalışacağız. Aslında bunu herhalde bir öncekinde yapmıştık, değil mi? Biraz büyüteyim hadi ben. Çünkü ben de okumakta zorlanıyorum. Evet. Şimdi baktığımız zaman elma kurdumuz içindeymiş. Üzerinde, altında, arasında, next to yanında, near yakınında, önünde, in front of, behind arkasında. Evet. Devam edelim bakalım. Bunu biraz da büyüt küçültmem lazım. Hepsini görmek gerekiyor, değil mi? Hepsi var mı? Hayır. Evet, neyse burada bakarız hepsine. Tamam hadi. Şöyle. The telescope is in front of the window. Bunu yapmıştık herhalde. The cup is on the book. Buna cup diyorduk. Hani the cup is on the book. The magnet is between bottle and magnifying glass. Bir şeydekinden farklı tabii ki. The glass bardak is e, next to, yani next to the telescope olabilir. Yakınında, under da olabilir. Orada da demiştik. The test tube nerede? In the box. Orada da öyleydi. The bottle, the bottle is under the box. Şey pardon, behind the box. Behind. Arkasında. The magnifying glass near the magnet ya da next to the magnet. Next to magnet olur bence. Evet, next to mu? Nereden göreceğiz onu? Next to'ymuş. Peki. Tamam arkadaşlar, bu şekilde. Devam edelim. Yetmiyormuşuz. Aa, burada bitti bakın. Burada bitti. Burada bitti. O zaman şöyle yaparız. Bir önceki şey yani Activity Book'tan yaparız. Workbook and Test Book'tan geliriz. Bitiririz konu ünitemizi. Tamam. Artık hayırlısı diyelim. Tek bir sayfamız kalmıştı. Onu yaptık. Bir sonraki dersimizde inşallah. Eğer hani tabii ki yani diğerinde bitirebilirsek buradan da gelip testlerimizi çözeriz. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.